Elitlerin kaos düzeniyle dünyayı yönlendirmeye çalıştıkları. Adana'dayız. Çalar Saat başlıyor. Ekonomiyle ilgili konuşacağız bugün. Erkan, sana döneyim hemen, direkt sana söyleyeyim. Bu Wall Street borsasının tabanının sen altın fiyatlarıyla bir ilişkisini söylüyorsun kitabında.
Hı hı.
Onu tekrar açıkça, ben de tam anlayamadım.
Hı.
Bizi izleyenlerin anlayacağı şekilde bir anlat.
Şöyle söyleyeyim. Amerika'da ve bütün dünya ülkelerinde merkez bankaları bir parasal taban yaratıyorlar. Kendileri bir miktar para basıyorlar ve o taban üzerinden kredilerle para arzı genişliyor. Benim zaten teorime göre bu kağıt para hormonlu para. Merkez bankaları istedikleri gibi bunu arttırabiliyorlar. Asıl para ise altın, altın ve gümüş. Özellikle de altın. Şimdi benim kitabımda bahsettiğim mevzu şu, o borsayla değil o parasal tabanla alakalı. Amerika'da tarihte iki defa son 100 yılda bu olmuş. Çok fazla o hormonu basıp da kağıt parayı çok fazla basarsanız insanların kağıt paraya olan güveni kayboluyor ve insanlar gerçek paraya dönüyorlar. Ekonomik aktörler ve altına bir hücum oluyor. Altına hücum olduğu zaman da ne kadar para bastıysanız, yani parasal tabanı ne kadar genişlettiyseniz var tabii.
Onun bir ölçüsü var mı? Yani neye göre basıyor Amerika mesela? Ne kadar, kaç dolar basacağını nereden biliyor?
Herkese açık bir bilgi. Amerikan Merkez Bankası'nın
Yani o kağıt paranın karşılığı aslında altın. Değil mi?
zaten eskiden öyleydi.
Olması lazım da öyle olmuyor.
Ha.
Öyle olmuyor.
Eskiden eski sistemde ne kadar altınınız varsa, Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki sistem şuydu. Ne kadar altınınız varsa o kadar kağıt basabiliyordunuz. Mesela atıyorum 500 milyar dolarlık altınınız var. 500 milyar dolar basabiliyordunuz. Altının kasanızdaki altınla bastığınız kağıdın değerinin aynı olması gerekiyordu.
Aynen. Bu bir denge sağlıyor.
Evet. Ama benim genel kanaatim şu, dünyadaki gerçek zenginler, yani 3-5 milyon doları değil, 100 milyarlarca doları, trilyonlarca doları olan gerçek büyük zenginler, 10 tane 20 tane sayılı ailenin amacı her zaman insanların elinden gerçek parayı, altın ve gümüşü toplayıp onun yerine altını ve gümüşü temsil ettiğini başlangıçta söyledikleri, sonra onu da kaldırdıkları kağıtlarla insanları oyalamak. 1913'te Fed'in kurulmasıyla beraber Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bu %100 sistemi bozuldu. Amerika dedi ki, o zaman Fed'in sahipleri, daha doğrusu Amerika demeyelim, bu karıştırıyor. Fed'in sahibi olan bu zengin aileler dediler ki biz dolar basacağız ama kasamızdaki altından daha fazla basacağız. Herkese de bunu kabul ettirdiler.
Sonra yavaş yavaş bu sistemde altının oranını indirdiler, indirdiler. Önce bu mesela şeydi, ilk dediklerinde işte bizim kasamızdaki basacağımız paranın %40'ı kadar altın tutacağız dediler. Öyle başladı bu iş. Sonra o %40'ı Bretton Woods'ta 1944'te İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda %40 oranı da kaldırdılar. Dediler ki biz dolar basacağız. Kasamızda altın var. Getirip doları siz bankaya verdiğiniz zaman size o dolar karşılığı olan altını vereceğiz. Yani doların karşılığında biz size altın vereceğiz. Hala dolar altını temsil ediyor.
Ama yeterli altın yok.
Ama oran belirtmiyoruz dediler. Çünkü neden? Dediğiniz gibi aslında altın, o kadar altın yok. Bastıkları çok daha fazla kağıt bastılar.
Zaten fiili olarak verdiği bir şey de yok.
Aslında veriyorlardı o zamana kadar. Ama ne zaman Amerika çok fazla o zaman işte FED çok fazla yeniden kağıt para bastı. Vietnam Savaşı'nı işte finanse etmek için falan falan. Bu sefer Fransa'nın başında olan Amerika'nın dışındaki devletler ve halk yine bankalara hücum etti. Ve altınlarını talep etti. Ya biz dolara güvenmiyoruz, doları veriyoruz, altınımızı ver demeye başladılar. Bu durumda Amerika kasasında 20 bin ton altın vardı Amerika'nın o dönem. Eriye eriye bu 8 bin tona düştü. Amerikan devletinin altın miktarı. 1971'de Nixon çıktı, dedi ki artık kardeşim dolar getirene altın da vermiyoruz. Dolar kendi başına bir paradır. Altınla bir bağlantısı kalmamıştır. Bunu bize hep iktisat derslerinde senelerce televizyonlarda şurada burada dolar ne kadar güçlü bak altınla bir bağlantısı kalmadı diye anlattılar. Halbuki o bir kriz dönemiydi.
Evet.
Elde kalan 8 bin ton altını da kaybetmemek için yapılan bir şeydi. Bunu yıllarca millete böyle çok büyük doların gücüymüş gibi anlattılar. Senin en başta sorduğun şeye gelirsek,
Şu anda mesela kaça kaç eşitleniyor?
ha
2'ye 1 mi? 3'e 1 mi? 4'e 1 mi? Veya bunun iniş çıkışı nasıl oluyor?
Amerikan devletinin kasasındaki altın miktarı o 1971'de durdurdular ya vermeyi altın. O günden beri değişmedi. Hep aynı. 1 milyar bilmem kaç milyon ons.
Altın miktarı aynı.
Aynı. Satmadılar çünkü daha fazla.
Ama altın topladığı söyleniyor Amerika'nın.
Amerika değil de Amerika'da da bulunan, İngiltere'de aslında kökeni olan zenginler altın topluyor. Devlet altın, Amerikan devleti altın toplamıyor. Çin devleti altın topluyor. O ayrı bir hikaye.
Çin devleti topluyor.
Çin devleti topluyor. Ama senin en başta sorduğun şeyi açıklayayım. Parasal taban eskiden birebirdi ya, 500 milyar dolar altının varsa 500 milyar dolar para basıyordun. Sonra bunu bozdular, bozdular, bozdular. 1971'de artık hiçbir sınırlama kalmadı. Amerika zebilullah basıyor. Bütün dünya devletleri de artık sadece dolara bağlılar, diğer dövizler altına bağlı değiller. Şu anda Amerika 2008 krizine kadar 800 milyar dolar basmıştı. 2008'deki krizi engelleyebilmek için üzerine 2.4 trilyon dolar daha bastı. Yani 200 yılda bastığının 3 katını çok kısa bir zamanda para olarak bastı. Bunun önemi şuradan kaynaklanıyor. Şu nedenle önemli. Tarihte iki defa 1929 krizinde ve o altınla bağ kopardıktan sonra 1971 ile 1980 arasında iki defa Amerikan halkı ve bütün dünya dolara güvenmediği için altına hücum etti. Ve o senin en başta söylediğin formül oldu. Ne kadar para basıldıysa, Amerikan Merkez Bankası parasal tabanını ne kadar genişlettiyse eldeki altın miktarı ile bu eşitlendi. Eşitlenene kadar altının fiyatı arttı. Öyle söyleyelim. Yani zıpladı. 1929'da
<clears throat> Yani enflasyon oldu.
kaç kat zıpladığını hatırlamıyorum.
Şimdi bunu açıklayalım bizi izleyenlere. Şöyle söyleyelim. Amerika'da dolara ait bir enflasyon oldu altına göre.
Evet.
Yani altın şöyle diyelim, baştan birebir basılıyordu.
Evet. Çok fazla dolar basıldı.
Sen söyledin, para bastı Amerika fazla fazla dedim, 1'e 4 oldu. Ondan sonra bir dalgalanma, halk hücum etti.
Halk hücum edince altının fiyatı zıpladı.
Ne oldu? Altın fiyatı yükseldi.
İki defa oldu bu.
Yani altının gram miktarında bir artış yok ama altının fiyatı bu sefer arttı.
Yok tabii.
Evet. Mesela bak en son şimdi
Bunu birebir eşitledi adam.
Altında enflasyon.
birinci zıplayışın rakamları aklımda değil ama kitapta var. İkinci zıplayışta zannediyorum yalan olmasın 1971'de 35 dolardan 1980'de 20 katına falan çıktı. 800 dolara kadar falan fırladı altın. Yani 8-9 senede 20 katı arttı.
Ons ne demek? Ons fiyatı diyorsun.
Ons 32 nokta bilmem kaç gram bir İngiliz ağırlık
Ölçü.
Ölçü birimi.
ölçüsü. Gram fiyatına da göre de hesaplanıyor.
Altın fiyatlarını kim belirliyor? Onu bir anlatsana biraz.
Altın fiyatları aslında en başta ne dedik? Dünyanın gerçek zenginleri, çok zengin olanların, adamların amaçları merkez bankalarının şunu bunu da paravan olarak kullanarak kendi ellerinde gerçek parayı toplamak, altını ve gümüşü milleti kağıtlarla oyalamak. Bunlar merkez bankaları da bunlar kontrol ediyorlar zaten. İşte Fed'de dolar basıyorlar, milleti dolarla oyalıyorlar. Veya İngiltere'de pound basıyorlar, milleti poundla oyalıyorlar. Kendileri altın topluyorlar. Bütün kapitalizmin bilinen tarihi yani son 100-130 sene falan yani Rothschild ailesi güçlü bir aile haline geldiğinden beri altın fiyatları Londra'da altın fiksi denilen bir şeyde City'de bir odada toplanıyordu her gün bankacılar. Çoğu Rothschild'lerin kontrolünde olan bankaların sahiplerinin temsilcileri. Ve o gün altının kaç onsunun kaç dolardan kaç pound'dan satılacağını dolarla belirleniyordu fiyatı en son. Orada belirliyorlardı.
Rothschild ailesi birkaç yıl önce bu altın fiksinden çekildi ve Londra altın fiksi kapandı. Bu çok önemli bir olaydı. Dünya medyasına fazla yansımadı. Bu sadece altınla ilgilenenler buna dikkatli bir şekilde baktılar. Ne demek oluyor bu? Yani Rothschild ailesi bu büyük ailelerin en önde gelenlerinden bir tanesi. Bunlar biliyoruz tarih boyunca altın gümüş toplamaya çalışıyorlar. Milleti kağıtlarla oyalıyorlar. Altın işinden, evet,
Kontrol de ediyorlar.
Nasıl çekiliyor? Böyle bir şey nasıl oluyor?
altın işinden çekildikleri söylendi bunların o zaman. Halbuki öyle bir şey yok. Birkaç sene sonra bu sefer aynı altın fiksini Şangay'da açtılar. Bu bize şunu gösteriyor. Dünyanın zengin ailelerinin kendi kurdukları olsun bir başkası olsun hiçbir şeye çıkarlarının ötesinde böyle gönülden bir bağlılıkları yok. Yani dolar sistemini kurmuşlar, Fed'i kurmuşlar, işlerine yarayana kadar. Daha önce Pound'u ve Bank of England'ı kullanıyorlardı. Bayağı uzun bir süre kullandılar. İngiltere diye hep bunlar düşünüldü. İngiltere yapıyor, İngiltere şöyle yaptı, İngiltere böyle yaptı. Halbuki o zengin aileler yapıyordu. Londra merkezliydi onlar. Sonra İngiltere'yi bıraktılar, Amerika'ya gittiler. Fed'i kurdular, dolarla hükmettiler dünyaya. Şimdi de bana kalırsa bu olaylar gösteriyor ki, yani bu benim anlattıklarımı, Amerika'nın çok fazla, Fed'in çok fazla dolar bastığını, bu dolarların işte dönemeyeceğini, tekrar üçüncü bir kez altın fiyatlarının doları yakalayana kadar fırlayacağını ve bunun çevresindeki diğer olayları bizden çok daha iyi bu aileler biliyorlar. Zaten işin içinde, merkezinde olanlar onlar. Bunlar şu anda şunu yapmaya çalışıyorlar. Amerika'yı da doları da gözden çıkarmış durumdalar. Amerika'ya ne olacaksa olsun. Amerika ekonomisi batacaksa da batsın. Dolar da batacaksa da batsın. Doların dünya rezerv parası işte statüsü falan elden gidecekse de gitsin. Biz artık ilgilenmiyoruz. Bizim yeni hedefimiz Şangay, Hong Kong, Singapur, Çin, oraya yerleşmek. Neden? Çünkü bunlar para ekonomisinin sahipleri. Güçleri paradan geliyor bunların. Parayı çevirip ondan sürekli kar elde ediyor olmaları lazım. Batı'da artık bunu yapamıyorlar. İki sebepten dolayı, birçok sebebi var da iki ana sebep. Batı'da artık 300 senedir para ekonomisi aileleri dağıtmış durumda. Bireyler aile yaşantısı içinde olmadıkları için eskisi gibi üretmiyorlardı, tüketmiyorlardı. Adamın şeyi bozulmuş, psikolojisi bozulmuş, depresif. Bundan bir verim alamıyorsun çalıştırdığın zaman. Çalıştırdığın zaman çok fazla şey istiyor. Bir sürü siyasi hakkı var, bilmem nesi var. Çin'de öyle mi? Hayır. Orada köle gibi adamı çalıştırıyorsun. Çok fazla parayı yatırdığın zaman çok fazla verim elde ediyorsun. Çevirebiliyorsun. Yani kapitalizmin ilk başlarındaki gibi.
Yani köleliği en çok orada sömürebilirsin.
Evet, şu anda en güzel orada yapabilirsin.
O yüzden onlar oraya gidiyorlar.
Yalnız senin 2020'ye tarihlediğin böyle bir büyük kaos, finansal kaos, büyük bir kaos beklentisini sen kitaplarında yazdın.
Evet, evet, evet.
Peki şimdi bunlar Şangay'a gittiler. Bu süre kısa bir süre.
Henüz daha tabii Bütün o yapıyı alıp oraya taşıyamadılar. Zaten şöyle bir şey de var. Bence
Yani orada yeni bir sistem oluşturmaya çalışıyorlar ama bir taraftan da büyük bir ekonomik kaos bunları da içine alarak geliyor.
çalışıyorlar. Geliyor. Şimdi ona karşı bunların stratejileri şu. Kontrollü kaos. Yani bu kaosun geldiğini görüyorlar. Diyorlar ki bu Batı dünyasında biz kendi kontrolümüzde bir kaos çıkaralım. Kendi kontrolümüzde elemek istediklerimizi eleyelim. Biz gene ucuzlatıp piyasaları, kendimiz toplamak istediğimiz malları, özellikle altın ve gümüşü toplayalım.
Bu biraz da kaosun oradan gelebileceğini tahmin ettikleri için mi oraya taşınmışlar? Onu diyebilir miyiz?
Hayır. Hiç alakası yok. Kaos bence Çin'den değil, Japonya'dan başlayacak.
Yani bir taraf işte Japonya'da yani.
Japonya'ya gitmiyorlar ama.
Hı.
Çin, Singapur, Malezya şey olarak bile taşınıyorlar.
Neticede uzak doğuya gidiyorlar yani.
Yani ben daha önce bunu dergilerdeki yazılarımda da yazdım. Yani fiilen ailelerini şunları bunları alıp Çin'e, Tayland'a, şuraya buraya taşınıyorlar.
Taşınıyorlar.
Mark Faber şu anda zannederim Tayland'da yaşıyor. İşte Jim Rogers Singapur'da yaşıyor. Jim Rogers George Soros'un ortağı. O yüzden önemli. Ondan sonra Facebook'un sahibi gidiyor bir Çinli ile evleniyor. Bloomberg kanalını açıyorsunuz. Bu kesimin yani finans medyasındaki en önde ki savunucusu.
Michael Bloomberg'in
Ya Bloomberg televizyonunu açıyorsunuz. Amerika'da yayın yapan bir televizyon. Sunucuların yarısı Çinli ya. Ne bu kadar niye Çinli çıkıyor ki bu televizyona? Bunların göstere göstere yapmaya çalıştıkları şey yavaş yavaş uzak doğuya geçmek ve oraya yerleşmek. Ha bunu başarabilecekler mi? Bence başaramayacaklar. O ayrı bir konu. Yapmaya çalışıyorlar. Ama biz şunu görüyoruz burada. Bunlar Amerikan dolarını, Amerika'yı, Batı'yı gözden çıkarmış durumdalar.
şunu da söyleyelim istersen, seyircilerimiz diyebilir ki neden bunlar hazır yerleşik bir sistem varken bunu bırakıp da Çin'e, Uzak Doğu'ya gidip böyle bir taşınma yapıyor.
Çünkü o sistem artık işlemiyor kendi açılarından.
Artık tren raydan çıktı. Bunu durdurmak mümkün değil. Büyük bir felaket geliyor, tufan. O yüzden buradan kaçıp yeni sistemi kendine göre uyarlamak gibi bir plan var ortada.
Evet. Batı'da kendi kontrollerinde bir kriz çıkarmak istiyorlar.
Evet.
Bu kaos gelmeden önce kriz çıkarıp her şeyin fiyatını dibe indirip, özellikle altın ve gümüşün fiyatını dibe indirip milletin elindeki altın gümüşleri toplamayı oradan nereye gitmek istiyorlarsa işte uzak doğuya bütün o sermayeyi taşımayı, Batı'nın içini iyice boşaltıp kendileri ele alıp öyle gitmeyi planlıyorlar. Ama bu planı muhtemelen tam olarak başaramadan kaos kapılarına gelecek. Bu planı da yaptıklarını nereden anlıyoruz? Kontrollü kaosun başlangıcı bu FED faiz artışları. FED bunların kurduğu bir organizasyon. Yani birçok kitap var bunun üzerine yazılmış. FED özel bir organizasyon. Amerikan devletinin falan değil. İsmi de yalan, yani federal diyorlar ama federal değil.
Federal değil.
Ya federal olduğu zaman bir şey Amerika'da devletin demektir.
Devletin demek.
Federal Reserve ne federal diyorlar eleştirenler ne de rezervi var. Yani rezervde altın olması gerekiyor ya. Altın altın da yok.
Bu şeyi anlatsana.
Federalde değil.
Bu Fort Knox altınları, bu Hugo Chavez, o ilginç mesele bence.
Ha, o şey şöyle. Şimdi bana çok soru geliyor. Ya bu kadar büyük bir kaos geliyor. Batılılar bile bundan kaçıyor. Zengin aileler bile kaçıyor. Türkiye ne yapacak? Türkiye arkadaşlar, Allah'a şükür böyle bir kaderimiz var. Bu dünya üzerinde bu işe şu anda en hazırlıklı ülke. Araştırmalarım sırasında tesadüfen ben bunu fark ettim. Niye bunu söylüyorum? Şimdi kriz geldiği zaman, bu büyük kaos geldiği zaman, bunların çıkarmaya çalıştıkları kontrollü kaostan değil, o büyük esas kaos geldiği zaman elde altın ve gümüş olması çok önemli olacak. Gerçek para olması. Bu gerçek paranın değeri aşırı bir şekilde artacak. Benim tahminlerime göre 2020 civarında bu trilyonlarca dolarlık o para
Para tabanı.
Ha, tabanı.
tabanları altınla eşitlendiği zaman altın fiyatı yani minimum 13 kat 15 kat arası, gümüş fiyatı da böyle 160 ila 200 kat arası artmak zorunda kalacak bugünkü verilere göre.
Altın fiyatı uçacak.
Türkiye'nin elinde Dünya Altın Konseyi'nin çalışmalarına göre devletin elinde 500 ton civarında, halkın elinde ise tahminen 3000 ton altın var.
3500 ton civarında.
Çeşitli rakamlar var da ben minimumunu söyleyeyim. 3000 ton altın var. Bu bizi dünyada kişi başına halkın elinde altın tutan yani kişi başına en yüksek miktarı tutan millet haline getiriyor. Neden? Çünkü 1929'da Amerika o hani anlattım ya ilk bir hücum olmuş. Para fazla basınca altına hücum olmuş. İlk altına hücum olduğunda Amerikan devleti şak insanların altın sahibi olmalarını yasaklamış. Güya özel mülkiyetin kutsal olduğu ülkede altın sahibi olmak yasaklanmış. Ve 1980'e kadar, 70'li yılların sonuna kadar bu böyle gitmiş. O yüzden halkın batıda altın tutma geleneği yok. Batıdaki altınlar deniliyor ki merkez bankalarının kasalarında. Benim tahminime göre merkez bankaları da bu büyük ailenin kontrolünde olduğu için muhtemelen Merkez Bankası kasalarında da değil, onlar da yalan.
Evet. Hepsi onlarda.
Çünkü Amerika'da Fort Knox'ta en son ciddi sayım 1950'lerde yapılmış. O zamandan beri Amerika'nın kasasında gerçekten ne kadar altın var bilinmiyor. Aynı şekilde Avrupa ülkelerinde de öyle. Çok önemli bir ayrıntı. Amerika 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bu zengin ailelerin kontrolünde olan bir operasyon tabii. Demişler ki ya Sovyet Rusya gelir sizin altınlarınızı elinizden alır. Almanya'nın, Fransa'nın, Türkiye'nin altınlarını toplayıp bir yarısını, bir kısmını Londra'ya, bir kısmını New York'a götürmüşler. Yani şu anda mesela Almanya'nın 2000 ton, Türkiye'nin 500 ton altını var diyoruz devlet olarak.
Onlar Amerika'da.
Ama onlar Amerika'nın New York'taki ve Londra'daki kasalarda, yani zengin ailelerin kontrolünde. Amerika demeyelim, hep karıştırıyoruz onu.
Zengin ailelerin kontrolünde ve o altınların aslında nerede olduğu da tam olarak belli değil. Ama biz elimizdeki 500 ton altını, bir kısmı gene Türkiye'de, mesela 200 ton Londra'da atıyorum, 200 ton New York'ta. Devletin elinde olan önemli değil. Halkın elinde 3000 ton altın olduğu için, batılı ülkelerde halkın elinde ciddi miktarda altın olmadığı için, hep zengin ailelerde olduğu için geriye bir tek Çin ve Hindistan gibi
Hiç olmadığı için.
Şimdi Amerika'dan istesen alabilecek misin o altınları?
altın
Arkadaşlar bu programın vakti söyle.
şeyi yok. Son cümleyi de söyleyeyim. Çin ve Hindistan'daki halkın elinde altın var ama orada nüfus çok fazla. 1,5 milyar onların nüfusları var.
Kişi başına düşen miktar çok düşük.
Kişi başına en yüksek o yüzden Türkiye'de var. Ve Türkiye halkının çok dikkatli olması lazım. Böyle ani düşüşlerde falan heyecana kapılıp altınını, gümüşünü, şunu bunu satmaması lazım.
Tamam.
Hatta kendi korumaya devam etmeli değil mi?
Ve büyük kaos, tabii yani büyük kaos gelene kadar altınını, gümüşünü elinden çıkarmaması lazım.
Bu altın meselesine devam edelim tekrar. Hatta bu Anunnakilere bağlanıyor, dünya dışına bağlanıyor. Bu programın süresi bitti. Bundan sonra altına devam edeceğiz.